Herkes bir çift tıklasın ekrana. Dali'nin klibini çekiyorlar arkadaşlar. Dalin klip çekiliyor. Bitti mi video?
Ay çok güzel olmuş.
Bakın arkadaşlar, videoyu izleyin.
Ya dur bekle, açacağım. Bekle açacak sürpriz.
<laughs>
Dur bekle, göstereyim sadece. Bakma ama.
Ucundan. Bana mı?
Ver konuşayım ben. Arkadaşlar merhaba.
Çok iyi olmuş lan. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi olmuş.
Dalin klip değiştiriyor. <laughs> Biz paylaştık.
Bayağı da Dalin klibi olmuş. Kanka yayındayım şu an. Açık zaten. Bak bağlanır şimdi.
Annem var.
Nasıl bağlanmışsın oğlum?
Dostum var. Piti piti. Canım var.
Oturalım, bir şeyler içelim.
Evet gidelim.
Kanka.
Gel.
Neyse tamam ben bakacağım.
Gel gel. Kapatınca şey yaparım, hallederim gel.
Tamam hadi bay bay. Ben Furkan Arda'yım.
Selam söyle.
Tamam duyuyorsun.
Aleykümselam.
Çok şey olur biliyor musun? Harbi söylüyorum. Çok fazla.
Özlem abla kalp için sağ ol.
Tamam gel sen yine de. Gelebilecek misin?
Arkadaşlar TikTok video attım, koşup bakın videoya, fena bir video.
Öyle. Kesilir mi?
Yerinde dur. Nereye geçelim? Şöyle şeye geçelim. Bizim seninle oturduğumuz yer vardı ya oraya. Ay, isim verme de.
Evet.
Özlem abla hediye attı bak.
Bir şey söyleyeyim ben.
Özlem abla teşekkür ederim.
Özlem abla teşekkür ederiz. Sen de söyle.
Sen de söyle Nida. <laughs>
Evet, Özlem abla teşekkür ederim.
Oo, Özlem abladan kalp geldi.
Damla'yla teşekkür ederim. Biz Damla'yla lavaboya geçelim ilk önce.
Kanka ben de mi yayın açsın?
He? Oturunca aç o zaman sen.
İkinci yayın. Evet, oturunca açacağım.
Tamam. Saçım uçuyor lan. Ne rüzgar var ha, fırtına çıktı.
Hala yakışıklısın kardeşim.
Senin yakışıklılığın o.
Teşekkür ederim. Bak orada Bak bana.
Chat ne yazıyor? Chat ne yazıyor chat? Chat bir şeyi x'lemiş, baksana neyi x'lemiş?
Tamam.
Haktan.
Oğlum. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Oo. Eyvah.
Damfur.
Haktan.
Damfur.
Haktan.
Damfur.
<laughs> Allah Allah.
Gitme.
Arkadaşlar bu çocuk bana ne yapabilirim?
Şey, damfur. Ne yapayım? Nereye oturalım?
Ya hadi oradan ya.
Nereye oturalım?
Kanka şeye gideceğiz bak, şu adı kocaman yazan yer.
K. Sonu.
Aynen.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bir şeyler mi atıştırsak? Dur.
Orada girersiniz siz de. Şeyde K'da sonu K'la biten yerde.
Ne dediğim?
Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Otur be şöyle. <laughs> Arkadaşlar. Taraftar çıldırdı, ne istiyor?
Dumfries
Donuyor ki.
Siz ayrı bir yerde oturun, biz ayrı bir yerde cezalı PK yapalım. Kim kazanır?
Ya yok, yan yana yapak gel ya.
Tamam artık kim kazanırsa. Bence öyle deneyelim.
Hayır.
Direkt senden açarız benimkini kapatıp. Öyle şey yapmayak, boş ver.
Bence daha eğlenceli.
Ayrı açmayak ya. Ayrı zaten ayrı yerlerde de açabiliriz.
Tek tek açarız, o sıkıntı değil de.
Aynen tek tek şey yaparız.
Açarız abi, vaktimiz var bol yani. Vakitten bol ne var? Gideceğim de işte belli olmaz kardeşim benim.
Sen yarınki şeyi hallet.
Yarın ne vardı ya? Yine unuttum kanki ben.
Hani şey yapacaktın ya, rezervasyon.
Oo.
Fırtına çıktı şu an.
Konuşup duralım kanka, halledeceğim şimdi.
Uçacağım şimdi.
Kafam durdu, beynim.
Yerinde dur. O seni bulur ya.
Olur ya, eli olur <laughs> ellere bak.
O chat ne yazıyorsunuz öyle? Arkadaşlar herkes bir beğensin yayını.
O chat.
Beğenin, paylaşın. Şimdi oturunca yayını açacağız.
Arkadaşlar.
Bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz, sonra oturunca yayını açacağız.
Çek beni. Yerinde dur. O seni.
Evet. Çok havalı bir yürüyüş oldu harbiden.
Buradan girilmiyor mu kanka?
Damla çok havalı yürüdün Damla.
Şimdi çok alıyorsun ha buraları.
Damla çok havalı yürüdün.
Telefonu yukarı doğru şey yap. Oğlum öyle alırsan daha...
Şöyle. <laughs> Nasıl?
Kankam etraf belli. Söyleyeyim istiyorsan direkt.
He, şöyle. <laughs> Etraf belli. O arkadan yayın izliyorlar herhalde, takip ediyorlar. Öyle geldi biraz. Basılacağız birazdan. Vay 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 Demet abla hoş geldin.
Buraya.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Oturunca sırayla yayın açarız. Haktan'dan da açarız. Damla'dan da açarız. Yağmur Eroğlu hesabından açar. Damla, oraya da gelirsiniz. Öpüyorum. Ben gene açacağım. Son videonun yorumlarında buluşalım. Hadi bay bay.